Tabii ki burası batı alanı değilmiş. Güney kısmıymış. Eski Agora'nın diyor. Agora. Neler neler varmış. Attalids Tapınağı diyor. 1933 yılında, önce oradan başlayayım. 1933 yılında İtalyan Arkeoloji Servisi tarafından yapılan kazılarda ortaya çıkarılmış. Taş yapı bir tane tapınak varmış. Bir tane altar varmış. İki tane anıt varmış. İsa'dan önce 2. yüzyıla dayanıyormuş. Roma İmparatorluk dönemine aitmiş. Şöyle bir yapısı. Yani yapısının neye benzediği çok güzel ya. Evet. Şimdi şöyle bir şey ise eğer, planı da şu şekilde vermişlerse o zaman bahsettiğimiz yer şurası olsa gerek. Temple of the Attalids. Güney Stoası, Plata. Terme. Evet. Kesinlikle terme. Demek ki burada bir hamam varmış. Şu şeyin arka tarafında hemen bir hamam varmış. Kaldı ki şurada da öyle bir şeyler görünüyor. Evet. 142 yılında bir deprem olmuş. Ve o dönemde zarar görmüş. Ondan sonra tekrar yapılmış. Saint Jean Şövalyeleri tarafından da yine gerekli iyileştirmelerde bulunulmuş diyelim. Şurada da az önce söylemiştim ben size. Hani yapılar ölmez, bir şekilde hayatına devam eder. Özellikle taş yapılardan bahsediyoruz tabii burada. Bakın şurada kullanılan ortadaki parça, yani şu parçanın Neretsia'nın Orta Çağ dönemi şeklindeki halinden parçaların bu yapıda kullanıldığını gösteriyor. Orta Çağ dönemi de Roman da Orta Çağ dönemi. Sonra bir kafa karışıklığı söz konusu. Dolayısıyla He, tamam. Neretsia yapılırken buradaki parçalar konu tam şimdi oldu. Neretsia yani kale, sahildeki kale yapılırken buradan parçalar alınmış. İşte o parçalardan bir tanesi de şu beyaz parça, onu gösteriyor. Bakın şurada balık marketi, balık pazarı olduğunu gösteriyor. Demek ki bunun sonu yani şuralarda bir yerlerde aslında bir su mevcutmuş. Çünkü balık pazarı öyle hemen limanın yanında olurdu o zamanlar. Şimdi belki orası toprak alanı oldu ama o dönemler öyle değilmiş pek. Şu tarafta da bir şeyler var. Oraya da gideriz. Sonuç olarak eskiden görünüşü böyleymiş. Şu anda görünüşü böyle. Devam ediyoruz. Şu gördüğünüz işte kale, Neritsa Kalesi. Yan tarafında işte Roma kalıntılarından veya Roma şehrinden aşağıya indiğiniz zaman zaten denize ulaşıyorsunuz. Kos'ta limanın her iki tarafında da denize girilebilecek yer var. Fakat işte Türk gemilerinin, Türkiye'den gelen gemilerin yanaştığı liman sağ tarafta devam ederseniz oradaki sahil biraz daha kum. Bu taraf yani kalenin olduğu taraf, öyle söyleyeyim ben size, biraz daha taşlık denizi. Fakat deniz temiz. Hatta limanın içerisine girdiğiniz zaman orada denizde balıkları falan da görebiliyorsunuz. Dediğim gibi her iki tarafta temiz. Bu taraf biraz daha taşlık. O tarafta plajda kurulu işletmeler var ve çok kalabalık. Yani bu tarz yerleri seven de olabilir, sevmeyen de olabilir. Bu taraf biraz daha sakin. Çünkü öyle işletmeler yok veya varsa da az mesela şöyle bir şey yapmışlar. O muhtemelen arkadaki otelin yeri. Şurada ileride var. Yine orada bir otel var. Gibi burada daha sakin bir ortam mevcut. Denizle baş başa, kendinizle baş başa, eğer sevdiğiniz veya yanında olmasını istediğiniz veya yanında olan biri varsa onunla baş başa bir vakit geçirme olanağına sahipsiniz geldiğiniz zaman. Deniz dediğim gibi biraz burada taşlık. Bugün biraz bir dalga var. Dün akşam mesela diğer tarafa gittiğimizde orada o kadar dalga yoktu. Burada şu saate kadar biraz dalga var. Karşısı işte Bodrum. Tekrar gördüğüm karşısı Bodrum. Bodrum işte yanında işte yarım saat deniz koşulları işte geldiğiniz Şurada marina var. Onun ilerisinde de var biraz. Yani sahilde hemen hemen her yerden denize girebiliyorsunuz. Güzel. Diğer yerlerini belki görmek lazım. İstanköy büyük bir ada çünkü. Diğer yerleri nasıl, buradan daha güzel yerleri vardır. Mutlaka vardır. Biraz uzak, o yüzden ve araştırmanız lazım. Farklı yerler, farklı tatlar keşfedeceksiniz. Devam ediyoruz. Burada da Herakles'le Antagoras'ın güreşmesini temsil eden bir yapı varmış. Grek, Yunan mitolojisine göre Herakles, yani Herkül dediğimiz şahıs bir gemi batınçı Kos'ta bulmuş. Orada bir Antagoras denen bir çobanla karşılaşmış. Ondan sonra onun koçlarından bir tanesini almak istemiş. Antagoras demiş ki eğer beni güreşte yenersen sana veririm demiş. Herkül yenildi falan diyor burada ama Herkül yenilmiş bunun için. Sonra Fixa diye bir yere gitmiş Pile'nin yanında. O da onu sembolize ediyor imiş. Devam edelim. Burada bahsetmiş olduğumuz çeşme muhtemelen çeşmenin kaynağı veya muhtemelen dediğim gibi daha öncesinde Hipokrat'ın yapmış veya yaptırmış olduğu bir yerden geliyordu. Herhangi bir bilgi burada yazmıyor ama ben orasının da muhtemelen buradaki yapı olduğunu düşünüyorum. Çünkü burada hani burası bir çeşmeye benziyor işin açığı. Buradaki sistemi belki bir deprem sonucunda burası harabe haline geldi ve işlevini yitirdi. Onun ardından da daha önce görmüş olduğumuz çeşme yaptırılmış oldu. Aynı yerde şöyle de bir bina var. Bu da bir Osmanlı yapısı. Hatta ilginç bir şekilde tam görünmüyor. Yunan kardeşlerimiz minareyi restore ediyorlar burada. Herhalde restore ediyorlardır. Böyle bir yapı var. Şimdiye kadar neden bunun tabi bu şekilde kalmış olduğu aslında soru işareti. Ama geç olsun güç olmasın burasını da bir şekilde turizme ve insanlığa kazandırırlarsa ne güzel. Alan şöyle Bir yer. Devam ediyoruz. Sabah da aslında buraya geldim ama telefonum yanında değildi, o yüzden. Gecenin bu saatinde, <laughs> saat yaklaşık 10'a geliyor. Tekrar buralardan geçerken buraya gelmek istedim. Burası, şimdi şurada meşhur Hipokrat'ın bir heykeli var. Buraya gelenler orada bir fotoğraf çektiriyorlar falan. İşte tıbbın babası falan diyor. Neyse, o kısmı pek fazla girmeyeceğiz ama burada sabah beni okuduğumda çok hakikaten düşündüren, hüzünlendiren ve de bir yandan da mutlu eden bir tabela vardı. Şimdi burası bir Osmanlı mezarı. Şöyle. Ve de burada mezarda yatan kişinin kim olduğu ve neler yazdırdı. Asıl zaten burası önemli. Bunu hem İngilizce hem de İngilizce okuyacağım. God is eternal. He who comes to my grave to cast a glance can only understand me after he has been in the same place as me. I am Hacı Osman Pasha of a noble family, son of Hacı İbrahim Pasha, and I have traveled the seasons for 47 years as captain, just like Noah. The circle of my life is closing on Kos. I ask my brothers who come and visit my grave to read the prayer, Fatiha, from the Quran for the soul of Osman Pasha. Seventh day of the month, Anna Gerare, 1158. 15th August 1745. Şimdi bu zaten İngilizcesi de bile çok güzel de Türkçesi de işte Allah büyüktür diyor. Allah aslında ebedidir diyor. De biz onu hani Allahu Ekber diye düşünebiliriz. Buraya gelip benim mezarımı gören kişi beni ancak içinde bulunduğum durumda olursa beni anlayabilir. Benim adım Hacı Osman Paşa. Onurlu bir aile. Hacı İbrahim Paşa'nın oğluyum. Ve 47 yıl denizlerde kaptan olarak seyahat ettim. Tıpkı Nuh gibi. Hayatım Kos Adası'nda sona eriyor. Mezarımı ziyaret eden kardeşlerimden ricam bana bir Fatiha okumalarıdır Osman Paşa'nın ruhuna. 15 Ağustos 1745. Şimdi ben bunu sabah gördüğümde çok hakikaten hoşuma gitti. Her denizci biraz da şairdir. Öyle düşünüyorum ben. 47 yıl kaptan olarak bu denizlerde seferlerden seferlere, zaferlerden zaferlere, yenilgilerden yenilgilere koşmuş, gitmiş ve hayatını bu uğurda harcamış bir büyük adam Hacı Osman Paşa.
Hacı İbrahim Paşa'nın oğluymuş ve de 47 yıl kaptan olarak bu denizlerde Nuh gibi, bunu özellikle belirtmesi çok önemli bence, Nuh gibi denizlerde kaptan olarak seyahat etmiş ve hayatı burada sona ermiş. Ne zaman? 15 Ağustos 1745. İşte mezarı da burası. Benim hoşuma gitmişti sabah gördüğümde. Akşam telefonum yanımda olduğunda da gelip tekrar çekmek istedim. Devam ediyoruz. Da hemen o şurada görmüş olduğumuz arkeolojik yapının hemen yanında yer alan Casa Romana denen birim, yani Roman evi, muhtemelen işte şöyle görünen bir artık kervansaray mı desem, saray mı desem, konak mı desem, öyle bir yapı imiş zamanında. Fakat o yapıdan pek bir şey kalmamış gibi görünüyor en azından buradan baktığımız kadarıyla. Tabii saat biraz geç olduğu için şu anda giriş yok. Ne zamanmış girişler? Pazartesiden pazara, salı kapalı, 8 ile 8 arası, son giriş 19.30 ve burada ticket diyor. Yani bilet var ve 10 euro şeklinde bir fiyat yazmışlar ki 10 euro çok pahalı bence. Çok pahalı yani. Şuna 10 euro eğer buysa buna 10 euro ciddi şekilde pahalı. Ama yine de böyle bir yerde var. Az önce onu düşünüyordum. Burada buralar niye terk edilmiş veya niye devam etmemiş diye düşünürken 1933 yılında İtalyan işgali sırasında da burada bir deprem olmuş. Sonra da İtalyanlar zaten pek fazla kalmıyorlar burada. Hem işte İkinci Dünya Savaşı olayları hem de İtalyanların ama ne işimiz var buralarda, memleketimize dönelim şeklindeki düşünce yapıları nedeniyle burada 1933 yılında bir deprem oluyor. O depremden ciddi şekilde kent hasar görüyor. Şimdi nereye bağlayacağım onu? Şuraya bağlayacağım. Muhtemelen Osmanlı, <laughs> Roma döneminde de bu tarz büyük deprem veya depremler olmuş olabilir. Romalılar da zaten hani küçülmeye giden belli bir zamandan sonra bir yapı olduklarından özellikle depremler sonrasında artık Kos'u terk etmek istemiş olabilirler ya da Kos'un başka alanlarına gitmeyi düşünmüş olabilirler. Mesela şurada ileride dağlar filan var. Ama burası da yani Sonuçta burası da kayalık bölge de. Deprem. Yani deprem gerçeği Akdeniz'in gerçeği, bu bölgenin, Ege bölgesinin, Anadolu Yarımadası'nın, Yunanistan'ın gerçeği ve bu gerçekten kaçış maalesef yok. Romalılar da bunu tatmış olabilirler bir ya da birkaç defa diyelim ve devam ediyoruz. Archaeological Walk diyor burada da. Az önce bahsetmiştik, şurada bir yapı söz konusuydu. İşte o yapının devamı, yani şu alan komple aslında bir altında tarih yatıyor. Burada böyle bir alanı, bir devamı varmış. Onu söyle Stoa. Kedi. Şurada bir cadde varmış. Bu caddeden bu şekilde devam ediyormuş. Bu cadde muhtemelen aşağıya kadar şu binaların olduğu yer devam ediyordu. Oradan da sahile bağlanıyordu diye düşünüyorum. Ne demiş? Helenistik Roman dönemleri demiş. 33 yılında işte bunların hepsi. 33 yılında demek yani burada işte İtalyanlar falan gelmişler. Burada bu kazıları gerçekleştirmişler. Devam ediyoruz. Burada da hemen şuradan geldikten sonra bir çeşme görüyorsunuz. Bu çeşmeyi de tabii sabah görmüştüm. Fakat dediğim gibi telefonum yanında değildi. Şurada görüyorsun Arapça bir şeyler bir şeyler yazıyor. Ama konumuz o değil. Konumuz şu. Gazi Hasan Paşa tarafından restore edilmiş olan çeşme diyor. Nereden geliyormuş bu çeşmenin suyu? 1786 yılında yapılmış ve de Hipokrat'ın yaptırmış olduğu su akımından geliyormuş veya su kaynağından geliyormuş, öyle söyleyebiliriz. Hipokrat'ın yaptırdığı kaynak ne durumda bilmiyoruz ama Gazi Hasan Paşa'nın yaptırdığı çeşme bunca yıl geçmiş olduktan sonra dahi çalışıyor. <laughs> Çok şey söylenebilir ama söylemiyorum. Devam ediyoruz. Spar'ı geçtiniz. Ondan sonra düşündünüz ki ya Kos'ta bu kadar mı tarihi yer varmış, hiç mi bunların başka alanı yokmuş falan diye düşünürken Spar'ı sırtınıza verip hemen yürüdüğünüzde tata karşınıza bir arkeolojik alan daha çıkacak. Zaten böyle bir arkeolojik alan olmasının gerekiyor idi. Neden? Çünkü bir önceki yer Batı arkeoloji alanı olarak geçmekte. Dolayısıyla bunun bir doğusunun olması lazım. Hatta hatta kuzey ve güneyinin de olması lazım. Onları bilemeyeceğim tabii. Böyle bir alana geliyorsunuz. Romalı kardeşlerimiz takdir edersiniz ki öyle küçük küçük yerler, yerleşim birimleri yapan insanlar değildi. Dolayısıyla kent, bakın oradan muhtemelen buraya kadar komple bir yapılaşma söz konusu idi bence.
Tabii bu tamamen bir iddiadır. Böyle olmayabilir, olabilir de. Ama böyle yapı izlerini görmek bizleri mutlu ediyor. Şöyle bir alan. Şurası neymiş acaba? Burası bir acaba havuz ya da hamam falan mıymış ki zamanında bu kadar yeşillik, yeşillik, yeşillik şekline bürünmüş diye düşünmeden edemiyorum. Şurada bir tabela var. O tarafa doğru bir gidelim bakalım tabelamızda ne yazıyor. Tıp tıp tıp. Harika ya. Kertenkelelerimiz. Daha önce bahsetmiş olduğum göçmen yerleşimi, Kritika adlı göçmen yerleşimi ile ilgili tabloda işte burada. Burası aslında bir güç elektrik santrali, öyle diyelim veya 1926-1928 yılları arasında kurulmuş. Kurulduğu yerde işte şurası olmuş oluyor. Hemen limanın kenarı. Bu yapı eski bir Müslüman mezarlığının üstüne kurulmuş. Burası da şöyle geçiyor. Bakın. From the Tanneries to Kumburnu. Kumburnu, Kumburnu. Burası Kumburnu limanı. Ya Kumburnu. Orta Çağ kentin Orta Çağ limanının kuzeybatı tarafında yer alıyormuş. Burada bir İtalyan işgali söz konusu. O İtalya işgali süresince bazı burada endüstriyel yapılar yapmışlar İtalyanlar. Şehri geliştirmeye çalışmışlar. İşte bu da şurası da onlardan bir tanesi imiş. Burası Kumburnu dediğimiz yer, işte Kritika veya diğer adı ile. Burada Müslüman göçmenler veya göçtürülenler kalmışlar. Şuradaki hani direkt sözcüğü söyleyecek olursak devrim ve bağımsızlık. Girit'teki devrim ve bağımsızlık. Tabii Girit'teki devrim ve bağımsızlıktan ne anlıyorsanız odur. 20. yüzyılın başlarında diyor. O dönemde işte Girit'te başlayan devrim ve bağımsızlık hareketleri sonucunda oradaki Müslümanlar oradan göçmek zorunda kalıyorlar ve buraya geliyor bir kısmı. Kritika adlı bölgeye geliyorlar. Ondan sonra buradan da Farklı yerlere gidiyorlar. Günümüzdeki alanda işte şu şekilde. Şu bir eski hali. Şurası haritamız. Eski elektrik şirketi ve günümüz. Bu alan şimdi işte liman. Limanın yanı sıra şurada da
Kadın tezgahı kaldırmış benden.
oteller ve plajlar söz konusu. Devam ediyoruz.